Üniversitede evlendi, gebe kalınca okulu bıraktı. Plansız gebeliği eğitim hakkını da elinden aldı.
Ayşe mezun olmadı.
Aileye gelen dördüncü bebekle okulu bırakmak zorunda kaldı. Oyun hakkıyla birlikte eğitim hakkı da elinden alınan Ahmet çalışmaya başladı.
Ahmet sınıfı geçmedi.
Amatör ligden transfer olmaya çalışırken üçüncü kez baba olacağını öğrendi. Genç eşini doğumda kaybetti. Çocuklarını büyütmek için belediyede işe girdi.
Mehmet kupayı kaldırmadı.
O on altı, annesi kırk iki yaşındaydı. Planlanmamış gebelik annesinin yaşamına mal oldu. Doktor olmayı hayal eden Dila, kardeşlerine bakmak zorunda kaldı.
Dila doktor olmadı.
Çocuklar büyümüş, emeklilik yaklaşmıştı. Hanımla birlikte köyden küçük bir arazi de almışlardı. Akla gelmeyen başa geldi. Hasan dayı elli beş yaşında bir daha baba oldu.
Hasan dayı emekli olmadı.
Babası korunmak istemediği için ardı ardına gelen beşinci gebelikti. Yaşasaydı adı Hayat olacaktı. Annesiyle birlikte doğumda öldü.
Hayat hiç yaşamadı.
Aile planlaması bir koruyucu sağlık hizmeti ve temel haktır.
Aile planlamasına erişimi kolaylaştırın.